İhracatta, istihdamda aramaları lazım gelirken borçta arıyorlar ve bu kaynağı üretimi arttırmak için kullanacaklarına hortumları tamir etmek, pompaları hızlandırmak için, rantiyeyi daha çok zengin etmek için arıyorlar. Gayeler de budur. Ve rant ekonomisi düzenini tahkim ediyorlar. İç borç ve yüksek faizler sarmalı gittikçe artıyor. Dış borç gittikçe arttırılıyor. İşte buna mukabil halktan sadece sabır ve fedakarlık isteniyor. Şu gördüğünüz 6 tane karakter var ya, bu 6 tane karakter rant ekonomisinin kesin sıfatlarıdır. Bu ekonomiden de hayır gelmez. Bu gidişattan da kurtuluş mümkün değil. Bakınız şu söylediklerimizi hemen birkaç tane açıklamayla tamamlayalım. Bakınız bunlar son olarak Sayın Derviş'in raporunda şunları koydular. Size 4 tane delil veriyorum. Diyor ki Merkez Bankası tam bağımsızlığa kavuşturulacak. Niçin? Merkez Bankası tam bağımsızlığa kavuşturulacak. Bunun sonucunda demin söylediğimiz fonlama operasyonu ve demin söylemiş olduğumuz pompalar halk tarafından seçilmiş bir hükümetin dahi müdahale edemeyeceği şekilde rantiyenin arzusuna uygun olarak çalışsın. Kimse bunlara karışmasın. Ne yazık ki asıl maksat bu. Hazinenin Merkez Bankası'ndan faizsiz avans ve kredi alması yasaklanıyor. Hazinenin Merkez Bankası'ndan faizsiz avans ve kredi alması yasaklanıyor demek, ne yapacak hazine? Gidecek mutlaka yüksek faizle borçlanacak. Yani mutlaka rantiyeye gelir aktaracak. Eğer Merkez Bankası'ndan faizsiz olsa alsa kullansa bu takdirde rantiye bir şey gitmeyecek. Onun için bunu yasaklıyorlar. Bu çok yanlış bir davranıştır. Bir numaralı kısır döngüyü kuvvetlendiriyor böylece. Diyor ki görev zararları için Ziraat ve Halk Bankası'na 10,5 katrilyon verdim. Senet verdim diyor. 7 katrilyon daha vereceğim Haziran ayına kadar diyor. Bunların manası ne demek? 10 katrilyon verdi. 7 katrilyonda 17 katrilyon senet veriyor. Bunlara bono veriyor. Bunları %150 faizle piyasadan toplayacak sonra bugün olur. Borçlanıyor çünkü. Bu tam 42,5 katrilyon yeni borçlanmayı gerektiriyor. İç borcu gerektiriyor.
Ve bu bankalar şimdi bilançolarını bu kağıtlarla benim karşılığım var diye gösterdikleri için yeniden kredi vereceklerdir rantiyecilere ve bu bonoları da aynı zamanda repoda kullanacaklardır. Böylece tekrar kısır döngüler ve pompaları çalıştıracaklardır. Bundan dolayı Halk Bankası ve Ziraat Bankası'na zararlar, görev zararları karşılığının şu şekilde ödenmiş olması bu zihniyetle aslında rantiyeyi kuvvetlendirmek başka bir mana taşımaz. Ve diğer yandan şimdi Başbakanlığa bir kanun sürülmüştür. Bu kanuna göre kamu bankalarına görev verilmesi halinde bununla ilgili karşılığı ilgili yıl bütçesinden kullanarak kuruluşlara peşin olarak ödeme yapılacak. Yani Ziraat Bankası, Halk Bankası esnafa ve köylüye görev zararı ödeyecek ise bunu siz sene başında bütçeye koyacaksınız. Bu bankalara vereceksiniz. Bu bankalar kendi sermayeleri ve bu paralarla rantiye çalışacak. Zihniyet böyle. Dolayısıyla siz bunları köylüye ve KOBİ'lere destek olsun olarak çalıştırmış olmuyorsunuz. Bu zihniyetten dolayı rantiyeye daha fazla destek vermiş oluyorsunuz. Şeklen dışarıdan bakarsanız aman ekonomiyi disiplin altına kurmak için ne kadar gayret sarf ediliyor dersiniz. Ama tencerenin kapağını kaldırdınız mı altında rantiye cirit atmaktadır. Bu gerçeği görürsünüz ne yazık ki. İşte bu sebepten dolayıdır ki sonuçta boyuna borç, borç, borç alınıyor. Nitekim bakınız biraz önce gördüğümüz şu grafikte borçlar, gerçek bir hesap yaparsanız 2001 yılında şu anda borç 43 katrilyondur. 53 katrilyondur. Bunlar kamu bankalarına verilen kağıtlar ve Ocak'la Nisan ayındaki artışın sene sonuna kadar artışı takip edildiği takdirde sene sonunda 92 katrilyon olacak iç borç. Dikkatinizi çekiyorum, bizim 54. hükümetimizde 96-97'de gördüğünüz gibi iç borç hemen hemen hiç yapılmamış, aynı değerde sabit tutulmuştur. Bizden önceki hükümette her ne kadar iç borç azaltılmış gözüküyorsa da bu devalüasyondan dolayıdır. Dolayısıyla iç borçlar görüldüğü gibi hızla bizim arkamızdan artmış ve bugün 92 milyon dolara, katrilyona gelmiştir. Bunun içerisinde kitlere verilmiş olan 17, verilecek olan 17 katrilyonun sebep olmuş olduğu demin söylediğim takriben 40 katrilyonluk borçlanma yok.
Bunları üzerine koyacak olursanız şu anda ülkenin nasıl bir uçuruma geldiğini görürsünüz. Şimdi bakınız 92, 17'de kitlerden 109 yapar. Bu sene gayri safi milli hasıla 153'tür. Bu 109'u 153'e bölerseniz %71 yapar. Ne demek? 91 yılı sonunda gayri safi milli hasılanın %71'i kadar borçlanma olacak. Maastricht kriterleri ne diyor? Hiçbir zaman bu %60'ı geçmemeli. İç ve dış borcun toplamı geçmemeli diyor. Bunlar da yalnız iç borç %71'e varıyor bu sene sonunda. Dış borcu da hesaba katacak olursak 119, 114 dış borç var. Bununla da toplayacak olursak %146 gayri safi milli hasılanın iç ve dış borç toplamı bu sene sonunda %146'yı buluyor. Bu anlayanlar için korkunç bir felakettir. Şu işte 3 ayın içerisinde nasıl borçlanıldığı görülüyor. Harıl harıl harıl. Şuraya bir göz atacak olursanız Ocak ayında görüldüğü gibi şu kadar ana para, bu kadar faiz ödenmiş. Şubat'ta bu kadar, Mart'ta bu kadar. Şunların manası ne demek? 6,5, 4,6 katrilyon toplam borç ödeniyor. Ve iç ve dış borç bir felaket halinde büyürken bugünkü yönetimin politikalarıyla halka dönülüp ne deniyor? Biz bu işi el ele çözeceğiz. Herkesten fedakarlık bekliyorum. 3 ay sabredin yeter. Evet, işte 3 ay sabredin, el ele çözeceğiz. Halka hitaplar bunlardır. Ama demin söylediğim gibi gerçekte yapılanlar sadece borçlanmaktır. Bundan dolayıdır ki size Türkiye'nin durumunu söyledim. Bu durumu şimdi bir kere daha özetliyorum. O da şu ağlayan hanımın görüntüsüdür. Belirteyim ki Türkiye bugünkü bu krizin içerisine ilk defa düşmüyor. Geçtiğimiz 30 yıl içerisinde Türkiye 3 kere takriben bu şekilde krizlerin içine düşmüştü. 3 keresinde de bizler çeşitli hükümetlerde görev yaparak Türkiye'nin bu durumdan kurtulmasını Allah'ın izniyle temin ettik. Şimdi size bu durumda biz ne yaptık da Türkiye kurtuldu? Kısaca bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Önce bakınız bunlardan birincisini, birinci olayı biz 54. hükümet döneminde yaşadık. 54. hükümet, bildiğiniz gibi Refah Partisi 1983 yılında kuruldu ve 84 yılında girdiği seçimlerde 3 Kasım 96 mahalli yerel seçiminde %34 oy aldı. 1995 yılında en büyük parti oldu. 24 Aralık 1995. Lazım gelirdi ki Refah Partisi o tarihte hükümeti kursun. Bilindiği gibi Refah Partisi hükümeti kurması için bir takım sünni oyunlara başvuruldu ve Aralık ayındaki seçimden bizim görev başladığımız 26 Haziran gününe kadar 6 ay Türkiye bir ANAP DYP koalisyonu tarafından yürütüldü. Bu esnada bu koalisyon yürütülürken sene başında bütçesini hazırlayamamıştı seçim 24 Aralık'ta olduğu için ve önce eski yılın bütçesi 4 ay kullanılsın dendi. Nisan sonuna kadar eski bütçe kullanıldı. Nisan ayında yeni bir bütçe yaptı. ANAP DYP koalisyon, bizden önceki 53. hükümet bu bütçeyi meclise getirdi. Biz de bundan tam 5 sene evvel, bugün Nisan'ın 27'si, 5 sene evvel 17 Nisan günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu gördüğünüz konuşmayı yaptık. Meclisin zaptı buradadır. Bu meclisin bütçenin açılış konuşmasıdır. Şu da bütçenin kapanış konuşmasıdır. 1996 yılının Nisan ayının 17'sinde, öbürü de 96 yılının 26'sında, 22'sinde. 17 Nisan ve 22 Nisan'da iki tane tarihi konuşma yaptık. Bu konuşmalar meclisin tarihinde ilk defa Sayın Başkan'dan izin almak suretiyle levhalarla yapılmıştır. O günü hatırlayanlar bu levhaları da hatırlayacaktır. Bunlar o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kullandığımız tarihi levhaların kendileridir. Bu levhalar ile biz o günkü Nisan ayında Türkiye'nin durumunu Sayın Meclis'te bir kere daha ortaya koyulması için ayrıca bütçeye 28 milyar dolar koymanız lazım. Devlet yatırımları yıllarca sürüyor. Bu yatırımları yapabilmek için 13 milyar dolar ayrıca ilave etmeniz lazım. Böylece 47 milyar dolarlık bütçeyi 120 milyar dolar yapmanız lazım. Nereden bulacaksınız bu 120 milyar doları? Nereye koyacaksınız? O bütçe müzakerelerinde kalem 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 bunları göstermiştik.
Şimdi bunun üzerinde durmamın sebebi, önce bir defa meclis müzakerelerinde örnek bir çalışmadır. Yani bir muhalefet partisi sadece tenkit etmemiştir. Nereden alıp nereye konacağını kuruş kuruş göstermiş olmanın örnek bir çalışmasıdır. O bakımdan bugün altını çiziyorum bu tarihi konuşmamızda. Ve aynı zamanda da bu konuşmalarla açıklanmıştır ki Türkiye'nin bu imkanları vardır. Neden bulunur konmuyor? Robert Koch. Mikroptan dolayı. Şimdi 54. hükümette işe başlamadan önce tam 5 sene evvel Nisan ayında mecliste yapmış olduğumuz bu konuşmalardan size çok süratli olarak o gün meclise gösterdiğim şu 30 tane gazete kupürünü bir kere daha süratle takdim ediyorum. Bunu ben o gün mecliste gösterdim. Bakınız bugünkünden bir farkı var mı? Manşetleri lütfen beraberce okuyalım. Bu gazete manşetlerinde ne diyor? Memur yine iş bırakacak. Niye? Aç çünkü. Ne zaman? Nisan 96. 5 sene evvel. Bugünkü gibi. Akaryakıt, sigara, elektrik ve telefona zam yolu açıldı. Neden? Aynı krizin içine düşülmüştü 5 sene önce de onun için. Memur yine yollarda. Neden? Aynı sebepten. Devlet yatırım batağında. Dolar yıl sonunda 110 bin. O zaman bu korkunç bir haber idi. Şimdi oho! Yatırımlar.